Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile zaman serisi analizi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda paranın zaman değeri ile ilgili örnekler yaparak artık eğitimimizin içerisinde temel olarak öğreneceğimiz finansal kavramları öğrenme sürecimizi de bu şekilde devam ettirmiş olduk. Zaman serisi modellerine geçer isek en son olarak yine SARIMA modelini öğrenmiştik arkadaşlar ve bunların temelinin aslında R ve M A yapısından oluşan ARMA, ARIMA ve SARIMA şeklinde ilerleyen model kalıbı yapısı olduğunu öğrenmiştik. Bu modelleri biz kurgularken ve yaparken her zaman elimizde tek bir değişken vardı ve bu tek bir değişkenin geçmiş değerlerini aslında otoregresif sürece dahil ederek bir tahminde bulunmaya çalışıyorduk. Ancak bu her zaman gerçek hayatta tabii ki bu kadar basit olmuyor arkadaşlar. Her zaman serinin kendisinin geçmiş değerleri ile ilgili ilişkisi bizim için model tahmini sürecinde yeteri bir şekilde etken, et, efektif diyelim, efektif olmuyor. Bu yapılarda ise dışarıdan farklı bir değişken daha işin içerisine dahil etmek durumunda kalabiliyoruz arkadaşlar. Bunu tek değişkenli regresyon modeli ve çok değişkenli regresyon modeli olarak da basit olarak kafanızda kurgulayabilirsiniz. Örneğin bir hisse senedinin fiyatını tahmin etmek istediğinizde arkadaşlar, eğer ARIMA modelini kullanıyorsanız direkt olarak aslında o fiyat hareketinin geçmiş değerleri üzerinde kurgulanarak yapılan bir model ortaya çıkıyordur. Eğer mevsimselse de zaten SARIMA modeli adını veriyorduk. Ancak şöyle bir kurgulama yapar isek biz elimizdeki bu hisse senedi fiyatını tahmin etmek için hem bu hissenin geçmiş değerlerini kullanmak istiyorum hem de farklı bir değişken daha işin içerisine katmak istiyorum. Örneğin bağımsız değişken olarak ne diyelim? E, fiyat hacmi diyelim mesela. Hacimi de işin içerisine katmak istiyorsam hacimle fiyat arasında bir ilişki varsa tabii ki modelimizi açıklamak için bize dışarıdan etki eden bu değişkeni de modelimize dahil ettiğimiz için daha iyi sonuçlar elde edebiliriz arkadaşlar. Şimdi e, buradaki örnek verdiğimiz yapıdaki hacim aslında dışsal değişken adı veriliyor arkadaşlar. Bu arada ekonometride özellikle zaman serisinde daha sonra yine üzerinde duracağımız iki tane önemli değişken yapısı var. Bunlardan bir tanesi endojen dediğimiz, şöyle yazalım isterseniz, endojen dediğimiz içsel şeklinde Türkçe'ye çevrilen içsel değişken kavramı arkadaşlar. Bir de dışsal dediğimiz eksojen olarak yine karşınıza çıkabilecek, şöyle yazalım, eksojen dediğimiz dışsal bir değişken yapısı var.
Şimdi bu kavramların üzerinde çok fazla durmayacağız en azından şimdilik arkadaşlar. Bu çünkü e, sezgisel olarak da bu konuyu anlatmak bazen kolay olabiliyor ama yani bu iki değişken yapısını özellikle e, çalışmalarda bu iki değişkeni direkt olarak böyle keskin bir şekilde ayırmak da her zaman kolay olmuyor arkadaşlar. Yani mesela yine internette araştırırsanız veya ekonomiyle ilgili iseniz işte faizin mesela faizin içsel mi dışsal mı olduğu tartışmaları uzun süredir hep vardır arkadaşlar. Yani bu ne demek? Yani direkt olarak bir şeyi, bir değişken yapısını direkt içsel veya dışsal olarak direkt kesme, böyle bir ortaya ne diyelim bir cetvelle ortadan ikiye ayırıp bu budur, bu budur maalesef her zaman diyemiyoruz. Yani bu kadar kolay değil arkadaşlar. O yüzden genellikle sezgisel olarak tercih edilir ve sezgisel olarak modellere yine bu değişkenler dışsal değişken olarak eklenir. Veya bu iki değişkenin ayrımını gözetmeyen farklı model yapıları da var. Daha sonra öğreneceğimiz var model yapıları gibi. Bu modellerle de yine direkt olarak bu değişkenler herhangi bir ayrım olmadan kullanılabiliyor. Biz tekrar konumuza döner isek arkadaşlar. Şimdi biz tahmin etmek istediğimiz bir modelde, yani öğrendiğimiz modeller içerisindeki bunlar neydi? R yapısıyla başlamıştık. R modeli, M A modeli, daha sonra bu ikisinin birleşimi ARMA modelimiz vardı. Daha sonra bunu yine ARIMA modeline çevirmiştik ve işin içerisine mevsimsellik bileşenini eklediğimizde de SARIMA dediğimiz model yapısı vardı. Buradaki SARIMA'nın aslında aldığı o parametre değerleri değerin arıma, arma, ar veya ma süreçleriyle ilgili yine bize bilgi veriyordu. Şimdi bunun içerisine şimdiye kadar öğrendiğimiz tek değişkenli olarak kullandığımız ve bu modellerin hepsi aslında değişkenin geçmiş değerlerini regrese ederek, yani regresyona dahil ederek işlemleri sürdürür. Eğer dışarıdan bir değişken eklemek istersek modelimize, bu değişken arkadaşlar x değişkeni adı verilir. Ve bu x değişkeni de bu modellerin isimlerinin sonlarına eklenir. Ne demek? R modeli şu şekilde A R X modeline döner arkadaşlar. M A modeli M A X modeline döner. ARMA modeli ARMA X modeline döner. ARIMA modeli ARIMA X olarak yine bu şekilde bir model ismine döner ve son olarak da yine SARIMAX modeli de SARIMAX olarak yine karşımıza çıkar. Eğer model sonlarında bu x parametresini görür iseniz bu şu demek arkadaşlar, hangi modelin sonunda ise o modele bir eksojen değişkeni eklenmiştir. Yani bu faktör, dış değişken faktörü eklenerek bir yeni model kurgusu oluşturulmaya çalışılmıştır.
Biz bugün SARIMAX olarak yine öğrenmeyi, basit bir şekilde öğrenmeye çalışacağız. Çünkü hepsindeki mantık aynı aslında. X sadece dışsal bir değişken işin içerisine dahil ediyor. Yine bunlar belirli parametreler alır. Bu parametreler örneğin SARIMAX modelinde hepsi sıfırsa burada mevsimsellik yoktur. Mesela mevsimsellik parametreleri sıfırsa mevsimsellik yoktur. <clears throat> Otomatikman arıma modeline, yani ARIMAX modeline yine aynı mantıkla döner. O yüzden herhangi bir aslında mantıksal fark arasında yok. Sadece bir değişken yapımız var. Bu değişken yapısını da eksojen değişken, yani dışsal bir değişken olarak modele regresyonun içerisine yine dahil etmeye çalıştığımız bir yapı arkadaşlar. Ee, şimdi toparlamak gerekirse kısaca aslında modele dışarıdan x isimli bir değişken atıyoruz. Artık SARIMAX olarak yine bunu adlandıracağız arkadaşlar. Buradaki ana mantık dışarıdan aldığımız bu x değişkenini tahmin etmek istediğimiz modelin içerisine, yani açıklamak istediğimiz o değişken neyse ki o bağımlı değişkendir. Neyi tahmin etmek istiyorsak o bizim için aslında bağımlı değişkendir ve bunun üzerine aslında kurgulanır. Bu y dediğimiz bağımlı değişken tahmin etmek istediğimiz onun gecikmeli değerleri üzerinden zaten buradaki SARIMA ve SARIMAX modelleri kurulur arkadaşlar. Ve bu modele eğer x ve y arasında, yani benim dışsal değişken ile tahmin etmeye çalıştığım y değişkeni arasında bir korelasyon yakalar isem ben bu değişkeni modelin içerisine dahil ederim ki y'yi daha iyi tahmin edebilmek adına aslında, yani y'nin tahmin etmeye çalıştığım değişkenin sadece geçmiş değerlerini değil, dışarıdan da onu etkileyen bir değişkeni de modelin içerisine dahil ederek aslında modelin tahmin gücünü, tahmin kalitesini yükseltmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Ancak dediğim gibi bu dışsal veya içsel değişken ayrımı çok net bir şekilde her zaman yapılamıyor. Ama dediğim gibi modellerin bizim için nihai sonuçları, nihai başarı kalıpları bizim için önemli. Ee, bu arada SARIMAX, yani R, R, R X, Max, R Max, ARIMAX ve SARIMAX dediğimiz bu süreç yapılarındaki modeller dışsal değişken yapısını açıklamak için kullanılan en zayıf modeller olarak yine kurgulanır. Çünkü daha kaliteli model yapıları var. Bunları da zamanla öğreneceğiz ama bizim tabii ki eğitim sürecimizde bunları da bilmemiz gerekiyor. Ee, bunların matematiğine çok fazla girmedik çünkü girersek işin içerisinden çıkamayacağız. O yüzden ben basit bir mantık şeklinde anlatmaya çalışıyorum. Eğer akademik bir çalışma üzerine yine bunlarla ilgili kafa yoruyorsanız tabii ki bunların arkasında dönen o karmaşık matematiği, o lineer cebir yapısını tabii ki yine kendinizin araştırıp öğrenmesi gerekiyor.
Şimdi burayı anlaştık o zaman. X dışarıdan gelen bir eksojen, yani dışsal bir değişken. Artık modelimize eklediğimizde X buradaki ismini sadece değiştiriyor. Şimdi bu model nasıl kuruluyor? Kısaca hemen bundan bahsedelim. Daha sonraki videolarda geniş çaplı bir e, örnek yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Hem buradaki SARIMAX'ı kullanacağız, hem sarımayı kullanacağız, hem daha önce öğrendiğimiz o üstel yumuşatma modellerini kullanacağız. Bunlarla ilgili şöyle geniş ölçekli bir örnek yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Neyse. Python tarafına dönelim. Çok basit bir örnek olması açısından bu işte birim kök bilmem ne oralara girmeyeceğim. Sadece SARIMAX modeli nasıl kuruluyor, o parametre nasıl atanıyor, kısaca onu göstermeye çalışacağım. Şuradan hemen import dedikten sonra arkadaşlar Y finans alalım buradan. Şöyle S Y F diyelim. <clears throat> Veri dedikten sonra şuradan download edelim. Neyi? Mesela S and P beş yüzü endeksini edelim arkadaşlar. Şöyle idi galiba S P X. Bir periyot şöyle on senelik olsun arkadaşlar. Bir de interval, o da bizim için aralıktı. Bunu da şöyle bir aylık yine yapabiliriz. Bakalım okumada herhangi problemimiz var mı? Kısaca buna bir bakalım arkadaşlar. Getirsin bakalım neleri getiriyor. Çalıştırsın hemen. Şimdi görmüş olduğunuz gibi benim ana amacım buradan bir değişken seçmek, bağımlı değişken ve bunu tahmin etmek. Bu da mesela close, yani kapanış değerleri olsun. Ancak kapanış değerlerini etki edebileceğini düşündüğüm farklı bir parametrede, yani farklı bir değişken de atabilirim. Mesela açılış, işte en yüksek, en düşük, işte hacim, bunun dışında bunların, yani burada olmayan, bunu etkilediğini düşünebileceğimiz değişken kavramlarını da yine dışsal değişken olarak buradaki yapıya alabiliriz. Peki şuradan hemen isterseniz şuradan veri diyelim. Verinin içerisinden iki tane değer alalım. Bunlar ne olsun? Şöyle kapanış fiyatı olsun. Bir de şöyle hacim olsun arkadaşlar. Tekrardan veri yazdıralım. Herhangi bir sıkıntı var mı? Bunu bir kontrol edelim. Sadece kapanış ve volume, yani hacimin değerlerini aldık. Bunlarla ilgili başka ne yapabiliriz? İşte isim değiştirebiliriz. Tabii ki tarih bizim için bu noktada önemli yine. Hemen bir pandas kütüphanesi alalım. Pandas S P D diyelim. Daha sonra veri öncelikle işlem yapabilmem için bunu bir data frame yapısına çevireceğim ama date range yaptı. Şöyle data frame veriye getirdik.
Ee, başka isim değiştirebilirsiniz veya o da gerek yok. Şimdilik dursun. Tarih hemen ataması yapabiliriz arkadaşlar. P D nokta date range yapısı. Başlangıç noktası olarak iki bin on üç on iki sıfır bir değeri bu noktada var ama direkt olarak şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Start parametresine veri içerisindeki yani indeks olarak aldığımız değeri aslında buraya sıfırıncı indeksi alabilirsiniz. Bu arada Yahoo Finance'dan çektiğimiz için date aslında bize indeks olarak geldi. İndeks olmasaydı bu indeksi tanımlamamız gerekiyordu arkadaşlar. Veya bir sütun olduğu için sütundaki o sütundaki sıfırıncı satırı almam gerekiyordu. Başlangıç değeri olarak tabii ki onun da tarih biçiminde gelmesi lazım. Yoksa aksi takdirde bu yapı okuyamaz arkadaşlar. Ee, bir tabii ki periyot yapım var. Hemen şunu da şöyle veriyi gönderelim. Bir de frekans. Bu da aylık olarak çektiğimiz için aylık değerde gelsin. Veri şöyle tarih diyelim ve tarihi buraya gönderelim. Veri nokta yeniden indeks yapacağım. Neyi? Tarih değerini in place true olarak gönderiyorum. Şimdi tekrardan bir okutalım. Herhangi bir sıkıntımız var mı? Bunu bir kontrol edelim arkadaşlar. Çalıştırsın. Herhangi bir sıkıntı bu noktada yine gözükmemektedir. Peki devam edelim. Ne dedik en başta? Benim bu dışsal değişkeni tahmin etmeye çalıştığım modeldeki korelasyonunu görmem lazım önceliğim. Çünkü bir ilişki var ise benim için e, o modele dahil edilebilir. Yoksa bir ilişki yok ise, yani doğrusal bir ilişki yok ise bunda e, o modele dahil etmemin de çok bir anlamı yok. Bunu da hemen şöyle yine print içerisinden veri iki tane açalım. Öncelikle bir close yapısını alıyorum. Bir de hacim yapısını alıyorum. Ve bu değer yapısından korelasyonu istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde core olarak da yine yazabilirsiniz. Ee, ama şu olmayacak. Tamam. Şurayı kapatacağım. Şimdi oldu. Tekrardan bir çalıştıralım arkadaşlar. Bana ikisi arasındaki korelasyon matrisini verecek. E, sıfır nokta otuz bir yani yüzde otuz birlik çok yüksek mi? Değil. Ama bu e, mesela farklı değişkenleri de böyle geniş bir korelasyon matrisine alabilirsiniz ve en yüksek korelasyonu aslında modele dahil etmek için kullanabilirsiniz arkadaşlar. Peki hemen e, o birim kök vesaire veya eğitim test onları geçiyorum. Onları örnekle yapacağız zaten. Şuradan import hemen arıma modelinden arkadaşlar. Hatta şöyle from yapalım. From P M D arıma, yine auto arıma yapısını buraya alıyorum. Tekrardan artık modelimi kuracağım. Model eşittir dedikten sonra auto arıma arkadaşlar. Bu noktadan verinin içerisindeki öncelikle bağımlı değişkenim yani close yapısını buraya gönderiyorum. İkinci olarak virgül diyorum arkadaşlar. Şu şekilde yani endojen bir yapı, pardon eksojen bir yapı olduğu için bunu da şöyle x Nasıl yazılıyordu? Şöyle şu olması lazım. Bunu da veri volume diyelim arkadaşlar. Şu şekilde yine gönderebilirsiniz. Trace şöyle tabii ki true olarak gönderelim. Bunun dışında mesela e, seasonal yapısını da false olarak gönderebilirsiniz. Print model dediğimde artık normal model tahmin sürecini basit parametrelerle bu şekilde yine tahmin edecektir arkadaşlar. Ne yaptık? Buraya eksojen, yani dışsal bir değişken yapısı daha ekleyerek aslında modelimi kurgulamaya çalıştım. Görmüş olduğunuz gibi model yapısı tekrardan çalıştı ve bu şekilde de işlemlerinizi basit bir yapıyla yine gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani tek bir parametre daha gönderiyorsunuz. Eksojen parametresi, yani dışsal bir değişken yapısı. O yüzden direkt olarak bu modelin e, tahminine, sonuçlara etki eder mi etmez mi? Bunu da yine model sonuçlarını incelerken birlikte e, yorumlayacağız, birlikte bakacağız. SARIMAX model yapısı bu aslında en basiti de. Yani bir eksojen, bir dışsal değişken yapısını modelin içerisine dahil etmemiz arkadaşlar. Dediğim gibi o birim kök vesaire oralara girmedim. Onları geniş örnek içerisinde yine tek tek bakmaya çalışacağız. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.